Güzel. Müthiş, müthiş. E işte yani bu da yoklukta filan idare eder. Güzel.
Oğlum hala birini beğenip de işe alamadın mı?
Beğendiğim çok da aradığım kriterleri aynı kişide bulmakta biraz zorlanıyorum.
Neymiş o kriterler?
Beyaz bir ten, güzel bir gülüş, tercihen gamzeli. Omuzlara dökülmüş ipeksi saçlar, kiraz gibi pembe dudaklar, narin bir boyun, küçük öpülesi eller, ipince upuzun parmaklar. Nereye bakıyorsun sen ya?
Merhaba Arzu ben. İş başvurusu için gelmiştim.
Yok artık.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Üniversite öğrencisiyim ve işe ihtiyacım var. Yalnız fazla bir tecrübem yok.
Hiç sorun değil.
Bence tecrübeden çok daha önemli kriterlere sahipsiniz. Mesela bu gülümseme, bu gamzeler. Bu iki kriter bile sizi işe almam için yeterli. Fazlanız var, eksiniz yok. İsterseniz hemen başlayabilirsiniz. Mesela bize iki tane latte getirin. Bir de sizi şöyle bir gelişinizden görelim. Ne dersiniz?
Ben sana gelişinden başka bir şey göstereceğim aşkım.
Ah, aşkım hoş geldin.
Bu kız kim İlker?
Kız. Ee, bu kız yeni servis elemanımız.
Ha. Garson yani.
Heh, uzun zamandır aradığımız bir garson vardı ya aşkım.
Hmm.
İşte bu hanımefendi de onun ta kendisi.
Tecrübesi neymiş? Eğitimi neredenmiş peki?
Aa, şey yapmış. E,
Gastronomi okumuş sanırım, değil mi?
e,
Evet, yani haftalık astroloji yorumlarını kaçırmam.
<laughs> Biz ne aşçı arıyoruz ne de astrolog arıyoruz beyler. Biz garson arıyoruz değil mi?
garsonluğa da hakim aşkım.
Hmm.
Arzu Hanım gitmiş ta Amerika'da garsonluk üzerine doktora vermiş.
Kime ne verdiği beni ilgilendirmez İlker'cim. Sonuçta ben buranın insan kaynakları müdürüyüm. Yani bana sormadan eleman almak da ne oluyor ha?
İnsan kaynakları mı? E bizim öyle bir departmanımız mı var aşkım? Yani bir pizzacı için biraz iddialı olmuyor mu bu sözler?
Hayır, iddialı değil aşkım. Biz kurumsallaşmaya çalışan bir pizzacıyız. Unutma lütfen. O zaman sizi şöyle mülakat alalım lütfen. Buyurun.
Ben ne yaptım?
Buyurun.
İlkerciğim, sana kolay gelsin. Sibel müdürüm, görüşmek üzere.
Pardon, bir kalem kağıt alabilir miyim? Evet. Firmamızla ilgili daha önce bir araştırma yaptınız mı?
Firmanız mı?
Hı hı.
Yani öyle çok bir araştırma.
Belli ki yapmamışsınız. Bu bir eksi puan.
Aşkım biraz fazla olmadı mı bu?
Siz karışmayın İlker Bey. Peki e, kendinizi on yıl sonra nerede görüyorsunuz? Neden garsonluk?
Yani hiç öyle düşünmemiştim ama.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Yok artık.
İlker. Hı. Ee, o zaman size garsonlukla ilgili birkaç soru sorayım madem.
Tabii buyurun.
Bir otobüse kaç golf topu sığar?
Anlamadım.
Bir otobüse kaç golf topu sığar?
Çok sığar herhalde.
Şu çoku biraz açar mısınız lütfen?
Tam olarak bilemedim şimdi yani.
Ee, peki Türkiye'de toplamda kaç tane benzin istasyonu var?
Niye ki?
Genel kültürü zayıf. Hani olur da, olmaz ama bir gün bir yazar sizin böyle biyografinizi yazmak ister. Kitabınızın adını ne koyarsınız?
Arzu'nun hayatı olurdu herhalde.
Güzel. Bu güzeldi işte.
Ne kadar bencilce. Peki farz edelim on sekizinci yüzyıldasınız. Çok ünlü biriyle yemeğe çıkacaksınız. Bu kim olurdu?
Napolyon olabilir.
Ha, para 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 diyoruz yani. Peki siz bir arabanın parçası olsanız hangi parçası olurdunuz?
Motor olurdu.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Onsuz araba gitmez yani sonuçta.
Hı hı. Ee, teşekkür ederiz Ayşe Hanım. Biz sizi daha sonra ararız.
Arzu.
Öyle mi İlker'cim?
Hı hı.
Oldu, görüşürüz.
Ay üzüldün mü İlker'cim? Ay tam da benim aklımda buraya uygun bir kız vardı. Dur merak etme ya. Hatta ben arayayım gelsin bir tanış bakalım ha. Heh. Heh. Şimdi oradan düz devam ediyorsun. Sonra sola döneceksin. Heh. Gördüğün ilk restoran. Tamam. Tamam görüşürüz hadi bekliyoruz.
Aşkım kim bu gelen ya? Ne gerek vardı?
Ay olur mu aşkım, ne demek ne gerek var? Bak hem Gülnaz çok becerikli bir kız. Burayı böyle çekip çevirir. Hem iyi hem güzel kalpli, aynı zamanda da güzel bir kız.
Gerçekten mi?
Hı hı. Hah bak geliyor.
Gülnaz gel canım, gel, gel.
Merhaba Sibel abla.
Merhaba canım. Bak İlker tanıştırayım. Annemin aşçısının kızı Gülnaz. Ee, Gülnaz'cığım bu da İlker abin patronu.
Çok memnun oldum İlker abi.
Aa! Elimi bırakırsan ben de memnun olacağım Gülnaz.
Ben hemen başlayayım Sibel abla, boş durmayayım.
Tamam canım. Hadi gel sana restoranı gezdireyim. Hadi gel.
Hı hı.
Gel. Gel burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.